Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber balık tutma oyununda devam ediyoruz. İkinci video olması lazım. Tam hatırlıyorsam eğer. Hemen şunları yükselteyim. Videoya balık tutmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar. Şu an böyle oltamızı sallıyoruz. Boss dövüşü diyor lan. Ne zamandan beri oynamıyorum ben de bu oyunu. Çok oynamaya başladım. Ne geldi lan? Güzel. Wow! Ne lan bu? Azılı mı? Tövbe tövbe. Ya bana bir şey vermeyin artık, durun ya. Tövbe tövbe. Şimdi hemen diğer oltamızı yollayalım. Devam et. Hadi. Mükemmel. Bir tane daha vatoz. Natora vatozuymuş bu. İyi, çok iyi. Ya bir şey vermeyin. Yükselt. Yüksel. Sen de yüksel lan. Lan sonunda bir oldu. Bu nadir nadir. Aman daha iyi. Hemen oltamızı tak diye salladık ve devam ki. Belki bir iki balık daha olta dağıttıktan sonra düello oynarız. Ya bu vatozdan verme ya. Ben bu yeri sevmedim. Dur. Şu Kenai Nehri. Neyse. Onun oltayı sallayalım. Bu arkadaki fotoğrafı direkt yapıştırmışlar lan. Evet balığımız. Bu ne lan? Bolivar'den. Bir bomba Blackpink. Hop salladık bir olta daha. Çekiyoruz.
Harika aldık bir. Muhteşem. Ya git Allah aşkına. Acımasız alabalık mı? Leziz. Valla 242 K'm var benim. 86K'sı var. Ne koyayım? Şu hangisini koyayım? Şunu mahkum balığı. Sen ne koyun ya? Başka seçecek balık mı yoktu oğlum? Çek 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 çek. Hadi. Hemen çektik mahkumumuzu. Mahkum bey. Mahkum. 230 çekti o. Ben bir 250 çekersem bu el bende. 294 geldi. Bende bu el. Hiç uğraşmaya gerek yok bence. Oha 401 geldi lan. Orta. 5 kilo. Güzel. Tamam sensin özelsin. Sonu gelmeyen kendine gelsin. Ama mahkum balığı mı yok acaba bu adamın ya? 297 İri. Kaç kilo lan bu? 8 kilo. Oha. Bunu bir sat. Ne işe yarıyor mesela bu zar? Daha fazla mı veriyor? Ne? Evet. Ne bu? Ve kazandık bunu. Aklıyor aklıyor. You crying. Yeni yem diyor lan. Alayım baba. Açayım. Mahkum. Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Eğer hastalığımın geçmesini istiyorsanız like ve abone ve eğer yorumları açmayı unutmazsam geçmiş olsun dileğinizi almak isterim yani. Yaygın alt balığı. Mesela Ya bundan basayım. Bir senden basamıyorum mu? Ne bu? Ya. 3.78. Akılda tutalım. Sen dur. Sen dur. Sen gel yine de. Sen de gel. Tuttu bir şey. Evet, ne geliyor? Lan çok güzel. Oo, ne geldi? Ya verme şu balık. 458 bu daha iyi. İkinci bölüm olması lazım lan bunun. Neyse ben devam edeyim arkadaşlar. Siz bekleyin. Hemen geleceğim. Şöyle şeye geldim. Mağazaya şu an. Bir şeye bakacağım bakalım bir şey alabiliyor muyuz diye. Bunları boş ver. Şu altın paket. Deneyelim bakalım ne çıkacak lan. Lan ne oluyor lan? Bu ne ya? Altın balık mı olur? Ya tamam ya. Kandırıldık la. Kandırıldık. <coughs> Aa, yeni yere geçmişiz lan. Level 30. Bir şu garip yerleri yapmadık galiba hiç ya. Onları bir gidek yapalım bir kerelik sizle beraber. Oha ne diyor? Ay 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 ay.
Hadi be, hadi be, hadi be. Oha, ne diyor? Levrek. Kaç? 5 seviye. Hop, 36 seviye. Yes. Şöyle Karayipler. Of, bana ne ya. Ya salın beni. Şöyle lak. Fırlattık, bakalım ne geliyor. Ne geliyor? Benimsin oğlum sen benim. Hop. Ne lan bu? Boğa balığı. Oha. 70, 80 kilo. Bu şans da ekleyelim. Ay, ay. Lan bu ne? 10.000, oha. Evet arkadaşlar, azıcık sıkıcı bir video olmuş olabilir. Ama ne yapalım işte ya. Yapacak bir şey bulamıyorum yani. Size hatta çıkmadan önce bir PES e-futbol yani eFootball 2025 kadromu göstereyim. Hemen sakın çıkmayın, bekleyin. Şöyle hemen e-futbola geçiş yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi bir 101'lik Mbappe, 101 Messi, 101 Drogba, 100 Arda Güler, 100 Phil Foden, 100 Rodri, 99 Trent Alexander-Arnold, 102'lik Tony Adams, 99'luk Van Dijk, 97'lik Yuri, bir tane 99'luk kalecimiz. Yedeklere geçelim. 99 Osimhen, 99 Brahim Diaz, 99 Kimmich, 99 Upamecano, 99 Jack Grealish, 99 Frank Ribery, 99 Bruno Fernandes, 98 Marcos Llorente, 98 De Ketelaere, 98 Osman Dembele, 98 Luis Diaz ve 98 son olarak Manuel Neuer. Evet, gördüğünüz gibi takımım. Bu arada Luis Ramon, yani Pep Guardiola'nın şeyi. Takımım Arsenal FC. Şeyimin ismi şöyle bir hemen şeyi de göstereyim. Kullanıcı bilgileri, kullanıcı detayları. Şöyle yani eklemek isteyenler atsın.